1920 yılından beri doğal sabun üretimine devam ediyoruz. Bu benimle birlikte dördüncü kuşak. 1920 yılından beri Halepli Muhammed Efendi derlerdi babamın dedesine. Ondan beri Halep'ten başlayan sabun üretimine burada devam ediyoruz. Yani sabun üretimi hem el emeği hem de bilgi isteyen bir iş. Yani ham madde seçimi olsun, formül oluşturma olsun, üretim aşamaları ve kalite kontrol gibi birçok detayı içeriyor. Bu yüzden yani özellikle sabır, dikkat ve titizlik çok önemli. Ayrıca ekip çalışması bu işin olmazsa olmazıdır zaten. Şimdi sabun işi yapan sıvı sabun işi de yapar. Sıvı sabun işi de yani bize göre aslında doğal olmayan bir süreç. Fakat biz bunun çalışmalarını, Ar-Ge çalışmalarımızı yapıyoruz. Yani özellikle denemiş olduğumuz zeytinyağından yapılmış bir sabunumuz, sıvı sabunumuz var. Daha bunu piyasaya sürmedik ama ufak tefek denemelerini yapıyoruz. Ya şu anda özellikle söylemem gerekirse Orta Doğu'ya gidiyor. Yani ilk günden beri biz ilk yaptığımız yer zaten Türkiye. Onun dışında Halep olsun, Lübnan olsun bunlar vardı zamanında. Onun dışında Irak, İran bu tür doğu ülkelerine daha çok sabun gidiyor. Çünkü onlar daha çok kullanıyor. Avrupa'ya gönderdiğimiz sadece şu anda İtalya ve Hollanda oldu bu zamana kadar. Onun dışında Çin, Senegal zaten onlar ayrıca vardı. Onun dışında Almanya olsun. Yani sıvı sabunu başlatıp devam etmek. Yalnız sıvı sabun da doğal olmak kaydıyla yapmaya devam etmek. Son olarak sabun yapmanın kimyasal ve sanatsal yönlerini iyi öğrenmelerini tavsiye ederim. Eğitim almak, araştırmak ve denemekten korkmamak çok önemli. Kendi markasını kurmak isteyenler için pazarlama ve girişimcilik bilgisi de büyük avantaj sağlıyor. En önemlisi zaten yaptıkları işi severek yapmalıdır. Çünkü sabun üretimi bir anlamda da sanattır zaten.